Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz League of Legends Wild Rift'e hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Umarım iyisinizdir. Sevinirim. Evet arkadaşlar. Şimdi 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 şimdi. Evet, her videoda söylediğim gibi arkadaşlar, eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer eğer ki videoyu beğeniyorsanız beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmına aktarmayı ve de açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Ve de isterseniz oyunu Android'de Play Store'da uygulamasında indirmek istiyorsanız açıklama kısmında indirme linkini bırakıyorum. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Deneyimlemek isterseniz arkadaşlar. Hop, hadi bakayım. Şimdi ben bir zar atayım. Bu bende vardı. Ben şu Nasus'la değişim yapmayacağım. Jax'la değişim.
Kırık kılıç yeniden belirir.
Ulan güzel bir şeye benziyor. Seni deniyorum. Riven. Bir dakika. Vampiri duellocu. Hmm, bunun yerine şunu alalım. Abi dur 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 dur. Şundan şunu değiştir. Merak ettim onu. Ana. Uf. Hadi bakalım. Bu aram modu iyi bir moda benziyor. Aram modu. Sınırlı süreli bir mod. Sınırlı. Onun için oynayıp sunayım sizlere. Hadi lan hadi hızlı ol. Merak ettim bu Riven'ı. Riven. Bir tane Türk var bizde. mister Mayhem belki Türk olabilir. Başka da Türk. Karşıda Türk var.
Ee, yetenek hızı. Şunu da alalım. Devam ki. Devam ediyoruz. Hadi bakayım.
Okyanusta bir mücadele var.
Şunu oğlum merak ediyorum ya. Allah Allah. Onu demedim. Ona Allah Allah demedim.
Kılıç bir kılıç değil.
Beni kesecekler, beni kesecekler, beni kesecekler. <laughs>
Ruhumu kaybetmedim.
Hadi, hadi keseceğim onu ben. Kes, kes. Lan bırak, bırak sana keseyim. Bırakmadı. Bırakmadı. Kesemedim. Şunu deneyeceğim şimdi o karakterde. Oğlum bizimkiler çok pasif oynuyor geride ya.
Ellerim.
Hadi keseceğim onu. Keseceğim onu. Keseceğim onu. Keseceğim onu. Kestim onu. Kestim onu. Kestim onu. Ya kesemedim. Kesemedim. Puh. Kesemedim lan. Biraz daha can alalım.
Nereye ilerliyorum?
Ulan tam tam da yapacaktım ben. Hayır öleceğim. Hayır. Öldüm. Ya bıraksanız oğlum, bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. Lan tam tam bizimkiler de biraz dalsa var ya. Üf. Lokum olur. Lokum lokum.
Ruhumu kaybetmedim.
Hadi abi bizimkiler niye pasif oynuyor ya? Hadi şunu kes, kes şunu, kes şunu, kes şunu, kes şunu, kesin şunu.
Kendi
Kesemedim, öleceğim, öleceğim. Abi. Hadi kesin şunu ya, kes artık şunu. Ulan biz oynayamıyoruz, bari siz oynayın. Biraz parayı bekleteceğim. Güzel bir şekilde harcayacağım onu. Şuna vereceğim. Şuna, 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 şuna. Hadi oğlum hadi ya. Keseceğim onu. Kestim onu lan. Kestim, bıraksana onu. Heh, aldım. Aldım ki. Ölsem de gam yemem artık. Bunlar hiç işime yaramaz ki ya.
Kılıç sahibinin aynası.
Ama iyi oynadım ha.
Ruhumu kaybetmedim.
Bence iyi oynadım orada. Yani çok iyi oynamadım ama en azından affetmedim. Ama bak çok şey oynuyorlar bizimki. Ha ne oldu, attık mı? Çok pasif oynuyorsunuz. Çok pasifsiniz. Pasif oynuyoruz. Hayır içeri sert sabit. Dedi beni ya. Sabitledi beni.
Sabitledi beni ya şerefsiz ya.
Kendi yönünü belirle.
Kullanma, kullanma. İptal de edemiyorsun ki. Çok şey oynuyorlar ya, bizimkiler çok geride oynadığı için ben de oynayamıyorum maalesef. Hayır, gel buraya. Hepsine basıyorum. Hep tuşların hepsine bastım. Öldüm. Ya abi. <laughs> Annemi basıyor. Moralim bozdu. Ya arkadaş pasif oynamayın ya. Girin içeri abi, girin ya. Adam hani kule yıkıyor ya. Biz hiçbir bok yapamıyoruz anasını satayım.
Rakip katledildi. Rakip ezip geçiyor.
Tabi ezip geçer abi. Şuradaydı da biri. Bak mesela şimdi bizim gidip almamız lazım aslında. Ya bıraksanıza beni abi, üf. O ne diyen? Siktir gidin ya. Al onu al. Al bari onu al arkadaş, Allah'ın izniyle onu al. Bizimkiler de iyi oynayamıyor. Ben de zaten şey yapamıyorum.
Geçmişin yükü.
Pasif takılıyorum, öyle şey yapamıyorum. Şu yeteneğin oğlum ya. Hadi oğlum hadi ya. Bizimkiler çok geride oynuyor ya. Çok geride oynuyor abi. He he o iyiymiş igen. İyiymiş igen. Ne oldu lan? Ne kaydediyor ya? Abarttınız ha. Abi bu ne ya? Bizimkiler de he. Ulan şu takım gibi olamadınız abi. Takım olarak hani yenmemiz gerekirken kaybediyoruz arkadaş. Üf bu. Dur ön sipariş vereyim şuna.
Uzun zamandır
Ölmezsem alacağım onu.
Kaybettik.
Gelsene erkek, yemedi mi? De. Yemedi değil mi? Ya abi bırak bırak ya, bırak ya. Üf. O neydi ki? Ben niye öyle saçma saçmalık ya? Ya <laughs> hayır. Neden? Neden? <laughs> Yok abi yok, ben o üç bin beş yüzlük alacağım.
Nereye ilerleyeyim?
Oğlum gözüme gözüme sokma. Almayacağım işte. Hadi oğlum ya. Hadi bizimkiler hadi ya. Alırız oğlum. on bir alamam. Ya ona da alamam en azından da.
Kendi yönünü belirle.
Bırakın beni. Hayır hayır. Hayır, hayır. Gene aynı şeyi yaptım hemen. Hatayı. Ya neyse olsun be, eğleniyoruz arkadaş. Oh, adamın ağzına sıçtı biri. Hadi oğlum bizim, bizimkiler gerilemeyin, gerilemeyin. Abi gözünüzü bak alırsınız. Hadi. Hadi abi Emre'ye bak, karşı savaşsana.
Nereye ilerleyeyim?
Geliyorum. Dalmıyor ki yakın. Bak bilerek şerefsizlik yaptı, gördün mü İbne'yi?
Ruhumu kaybettim. Kaybetmişliğim
Lan bırakın beni. Oğlum ne oluyor? Ortam boka karıştı ya. Bok olduk bok. Oğlum on, on iki. on iki. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi lan hadi. Ya hadi üç bin beş yüzde tamamla şunu ya. Moralim bozuldu. Lan haydi haydi.
Ruhumu kaybettim.
Haydi anasını satayım, herifler ağzımıza kadar sıçacak ya.
Ağrı
Hayır öleceğim. Gene öldüm lan. Ya arkadaş. Yazarız yazarız. Zamansız yazıyorsunuz be kardeşim. Kaybedeceğiz biz. Kaybedeceğiz. Şu üç bin beş yüz almadan ölmek istemiyorum. Hadi. Aha bu. Hop, hadi bakayım. Hala şimdi ölsem de umuruma gelmez. Bu böyle bir mod. Bazen insan iyi oynuyor. Bazen şan-, karşısında çok iyi oynayan insanlar çıkıyor işte.
Uzun zamandır yollardayım.
Oynayamayabiliyorsunuz yani ama zevkli bir mod. En az oynanır yani. Onu onu aldım aldım aldım. İki kere aldım. Hadi bakayım.
Geçmişim sözün bittiği yerdeyiz.
Ne onlar gelene kadar.
Çizmeyi açtılar.
Ama iyi bir karakter de değilmiş o kadar. Oğlum öleceğim. <gasps> Öleceğim, öldüm.
Ellerim
Bu ne? Oğlum nasıl ölebiliyorum ben? Can gelmiyor mu? Niye can gelmiyor? Neden?
kendi yönünü belirle.
Lan başlangıç platformunun oradayım zaten. Lan benim canım çok az la. Dal hemen dal ya. Nasıl? Neyse olsun, biz iki elimizi aldık en azından. <gasps> Adamın ağzına sıçtı, biz öldük ki. Bitti maç, bitti. Garanti kaybettik de. <gasps> Üf. <laughs> Çok güzel oluyor lan. <laughs> Abi ya mükemmel. Minyonları salsalar. Minyonlar ge- <coughs> Minyonlar gelse. Uy minyonlar. Hadi oğlum hadi doğ hadi ya. Hadi doğ ya.
Ellerim kanlı.
Evet gene bir ölme. Olsun. Bu videoluk da böyle olsun abi. Her zaman güzel oynayacaksın diye bir kural kaydı yok.
En üst aşamadaymış burası. O kadar toplayamayacağım zaten de. Zaten toplayamayacağım zaten. Hadi oğlum. Aa, bu da öldü. Sem sersemletme şeyi çok güzel onların ya. O konuda çok efsane oynuyorlar. Al işte bu konu... Daha yeni geldim ya. Daha yeni geldim. İkisi bitiyor. Öldük. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone olmayı ve de kanalı paylaşmayı ve de abone etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.